Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, buradan çok da uzak olmayan bir köyde iki iyi arkadaş yaşarmış. Kaplumbağa ve tavşan. Kaplumbağa ve tavşan çok iyi arkadaş olmalarına rağmen tamamen birbirlerinin tersiymiş. Tavşan sabah uyandığı gibi kalkar, yatağını toplar, dişlerini fırçalar, yemeğini yer ve dışarı çıkar. Kaplumbağanın evine giderken komşu kunduza, ayıya ve tavuğa günaydın dermiş. Günaydın komşu kunduz, günaydın ayı, günaydın tavuk diye hepsini tek tek selamlarmış. Tavşan o gün de evinden çıkıp çabucak kaplumbağanın evine varmış ve kaplumbağayı çağırmış. Kaplumbağa çok yavaş olduğundan beklerken tavşanın canı çok sıkılmış. Tavşan, "Kaplumbağa, günaydın kaplumbağa, ben eski dostun tavşan, ben geldim, aç kapıyı," demiş. Sonra dayanamamış ve kapıyı birkaç kere daha çalmış. Camdan içeri seslenmiş ve evin önünde dolaşmış. Fakat kaplumbağa bir türlü evinden çıkamamış. Tavşanın tüm ısrarlarına rağmen dışarı çıkmaya yanaşmayan kaplumbağa aslında tavşanın bu kendini beğenmiş tavırlarını pek de sevmiyormuş. Uzun bir zaman geçtikten sonra kaplumbağa kapıyı açmış. Tavşanla birlikte dışarı çıkıp oyun oynamaya başlamışlar. Kaplumbağa yavaş olmasına rağmen satrançta, saklambaçta, çelik çomakta, damada, misket oyunlarında hep tavşanı yenermiş. Tavşan buna çok üzülürmüş. Her şeyi ben daha hızlı yapıyorum ama kaplumbağa beni her oyunda yeniyor dermiş. Tavşan her seferinde o kazanıyor. Düşünüyor, düşünüyor ve bir defada beni yeniyor. Buna bir çare bulmalıyım. O yavaş ve hantal bir kaplumbağa. Ben ise şehrin en hızlı tavşanıyım diye aklından geçiriyormuş. Bir gün tavşan düşünmüş, düşünmüş ve en sonunda kaplumbağanın kendisini yenemeyeceği bir oyun oynamaya karar vermiş. Kaplumbağa ile koşma yarışı yapacaklarmış. Hemen kaplumbağanın yanına gitmiş. Tavşan, "Sen beni her oyunda yeniyorsun. Yarış yapmaya ne dersin?" diye sormuş. Kaplumbağa kabul etmiş ve yarış yapmaya karar vermişler. Koşacakları yolda yerlerini almışlar. Üçten geriye sayıp koşmaya başlamışlar.
Hatta tavşan yarışa o kadar hızlı başlamış ki tavşanın çıkardığı rüzgar yüzünden kaplumbağa yere bile düşmüş. Kaplumbağa ayağa kalktığında tavşan neredeyse yolun yarısını bitirmiş. Ama kendisine çok güveniyormuş tavşan. Bitiş çizgisine çok az bir yolu kalmışken yolda komşu ayıyı görmüş. Tavşan komşu ayıya, "Merhaba, yardıma ihtiyacın varmış gibi görünüyorsun. Aslında şu an bir yarıştayım ama bu öğlene kadar bayağı boş bir vaktim var. O yüzden sana yardım edip biraz eğleneyim," demiş. Komşu ayı, "Aslında ben de tam yemek yapmayı planlıyordum. Etrafı toplamama yardımcı olursun belki," demiş. Tavşan, "Madem o kadar ısrar ediyorsunuz size yardımcı olayım," demiş. Ve çimleri kesip ayıya yardım etmiş. Sonra da oturup yemek yemeye koyulmuş. Tam yemek bitmeye yakın tavşan fark etmiş ki kaplumbağa durmadan yürümüş ve tavşana yetişmiş. Hatta geçmiş bile. Tavşan bir hızla oturduğu yerden kalkmış ve onu tekrar geçmek için koşmaya başlamış. Bu sefer daha hızlı koşuyormuş ve kaplumbağayı tekrar geçmiş. Bu kadar hızlı koştuğu için yorulmuş ve bir ağacın gölgesine oturmuş. Biraz uyumaktan zarar gelmeyeceğini düşünmüş. Bir süre uyuduktan sonra uyanmış ve kaplumbağanın önünde koştuğunu görmüş. Tavşan oradaki bir kunduz yuvasına gitmiş ve kunduza, "Kunduz kardeş, bu kaplumbağa hile mi yapıyor? Benden hızlı nasıl olabilir?" diye sormuş. Kunduz kardeş ise tavşana, "Ben sana söyleyeyim tavşan kardeş. Sen horul horul uyurken o büyük bir azimle sürekli koşmaya devam ediyor. Sen onu çok hafife alıyorsun," demiş. Tavşan, "Hıh, ne var ki? Ben onu bir hamlede geçerim," demiş. Kunduz, "Sen onu çok hafife alıyorsun tavşan kardeş. Şimdi sen onu bir hamlede geçersen hile yapmış olmaz mısın? Bu yarışı gerçekten kazanmış olur musun?" diye sormuş. Tavşan, haklısın kunduz kardeş. Şimdi ben onu geçersem hile yapmış olurum," demiş ve kunduza hak vermiş. Bu sırada kaplumbağa bitiş çizgisine iyice yaklaşmış. Tüm ormandaki dostları bitiş çizgisindeki yerini almış ve kimin kazanacağını görmek için heyecanla beklemeye başlamışlar. Derken yolun ucundan yarışmacılardan biri görünmüş. Bir de ne görsünler? Bu gelen bizim yavaş kaplumbağa değil miymiş? Sincap, "Hey, bakın biri geliyor. Bakın, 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 bu kaplumbağa," diye seslenmiş arkadaşlarına. Tavşan ise ortalarda yokmuş. Kaplumbağa o yavaş haliyle koşmuş, koşmuş, sonra da bitiş çizgisini geçip birinci oluvermiş. Tavuk şaşırarak "Kim?" diye sormuş. Yılan, Bu bu kaplumbağa demiş şaşkınlıkla. Kaplumbağa ise azmiyle gururlu bir şekilde evet, sonunda bitiş çizgisine geldim diye cevap vermiş ormandaki dostlarına. Seyirciler kaplumbağayı kutlaya dursunlar, yolun ucundan var gücüyle koşarak gelen tavşan görünmüş. Kanter içindeki tavşan da bitiş çizgisine gelmiş ve kaplumbağanın yanına durmuş. Kutlarım seni, kutlarım kaplumbağa kardeş, benden hızlıydın, tebrik ederim demiş. Kaplumbağa da hayır hayır, ben senden hızlı değildim. Bunu herkes biliyor. İsteseydin sen yarışmayı kazanabilirdin demiş. Tavşan da evet kazanabilirdim ama anladım ki önemli olan senin gibi inanarak yarışmayı kazanmak için azimle çalışmakmış. Hızlı olmak önemli değilmiş. En önemlisi çalışmakmış. Tıpkı senin yaptığın gibi. Yine beni yendin demiş. Sonra da tavşan ve kaplumbağa mutlu bir şekilde sonsuza kadar dost kalarak yaşamaya devam etmişler.